Şimdi Tesla'lardaki sinyal kolunu bir denemek istiyorum. Bunlarda farklı bir özellik vardı. Sinyal kolunu bir defa mesela sağa döneceğiz. Bir defa sinyalimizi düz çizgiler geçtikten sonra vereceğiz. Şimdi sinyalimizi veriyoruz. Sinyalimiz de girdikten sonra şerite girer girmez otomatik olarak duracak sinyal. Tekrardan gidelim. Biraz ilerleyelim. Sinyalimizi bir defa verdik. Gideceğimiz şerite girer girmez otomatik olarak hem kamera duracak hem de sinyal duracak. Eğer iki şerit değiştirmek istersem dönüş açısından dolayı, eğer dönüş açım biraz daha keskinse e, sinyali kapatmıyor. İki şerit gitmek istersem veya üç şerit gitmek istersem gidebiliyorum tek bir sinyalle. Birazdan onu deneyelim. Mesela şu an iki şerit değiştirmek veya üç şerit değiştirmek istiyorum. Birazdan şu aracı da geçtikten sonra sinyalimizi verdiğim keskin bir açıyla gidiyorum. Sinyali kesmedi. Şu an girdim. İki şerit değiştirdim ve sinyali kestim.